Merhaba, ben Batuhan Kalaycı. Bugün yeni bir film önerisiyle sizlerle birlikteyim. Bir önceki programımızda Yağmurdan Önce adlı filmi incelemiştik ve Yağmurdan Önce film hakkında konuşmuştuk. Filmde özellikle dikkat etmeniz gereken iki tane cümleden bahsetmiştim. Bunlardan bir tanesi şuydu. Zaman asla ölmez. Burada yönetmenin anlatmak istediği şey şu. Orada öldürülen, yani filmde geçen öykü içerisinde ölen ya da öldürülen insanların çocukları ya da onlardan sonra gelen neslin bir gün dünyaya ve bu ülkelere bu olayla ilgili hesabını muhakkak soracağıydı. Yani bu cümleyle anlatmak istediği şey buydu yönetmenin. İkinci cümle, çember her zaman yuvarlak değildirdi. Burada da yönetmenin anlatmak istediği şey şu. Burada Birleşmiş Milletler'in bayrağına bir atıfta bulunuyor. Biliyorsunuz Birleşmiş Milletler'in bayrağı çember şeklinde ve Birleşmiş Milletler her zaman herkesi kucaklamaz ya da her zaman bu insanları ya da siyasi ya da ideolojik sebeplerden dolayı herkesi bir Birleşmiş Milletler sıfatıyla onları sarmaz ve kucaklamaz şeklinde bir varsayımda, hatta bir savda bulunuyor yönetmen. O zaman Yağmurdan Önce filminde söz verdiğim şifreleri size az çok anlattığıma göre bugün yeni bir filme geçelim. Peki bugünkü filmimiz hangisi? Dünyayı etkisi altına alan Covid on dokuz yani koronavirüse yaşadığımız bu süreçte aslında çok alışık olduğumuz ve şu an içinde bulunduğumuz bir durumdan bahsedeceğiz. Yani bunu anlatan bir filmden bahsedeceğiz. O da iki bin on bir yılında vizyona giren Salgın filmi.
And we're figuring it out.
It's mutated.
Şu an yani yaşadığımız bu süre içerisinde aslında bu filmdeki bazı sahnelere alışığız. Ancak filmin geneline baktığımız zaman hiç de şu anki günümüzdeki süreçteki gibi değil yaşananlar. Salgın filmi iki bin on bir yılında vizyona girmiş bir film. Yönetmeni Steven Soderbergh. İnanılmaz derecede önemli, daha doğrusu etkileyici filmlerden bir tanesi. Konusu itibariyle şöyle anlamlandırabiliriz ya da anlatabiliriz. Dünyayı hızla etkisi altına alan ve insandan insana çok rahat bir şekilde bulaşan bir virüs var. Ama bu virüs çok ciddi yaptırımları olan insan vücudunda ve ölümcül bir virüs. Filmde geçen, filmde konu edinen bilim insanlarının tamamı virüsten önce dünyaya hızla yayılan, hatta virüsten önce yayılan o korku dalgasıyla, panik dalgasıyla uğraşmaya çalışıyorlar. Aynı zamanda da virüsü yenmenin çaresini arıyorlar. Bahsettiğim gibi az önce tanıdık bir süreç. Tabii şu an yaşadığımız süreçten çok farklı, daha ciddi ve daha ölümcül bir virüsten bahsediyoruz. Filmin senaristliğini yapan ise senaryo, senaryo yazarı ise Scott Burns. Scott Burn'un yazdığı senaryoyu incelediğiniz zaman ve Steven Soderbergh'in yönetmenliğine baktığınız zaman hakikaten etkileyici, daha doğrusu sürükleyici bir film görüyoruz. Bu da bizim filmi Bir çırpıda izleyip bitirme anlamımızda hakikaten önemli bir rol oynuyor. Film ilk önce yani toplamda altmış milyon dolarlık bir bütçeyle çekildi. Ama yönetmenine, daha doğrusu yapımcısına kazandırdığı para ise yüz altmış beş milyon dolar oldu. Hakikaten neredeyse iki katından, hatta iki katından daha fazla bir bütçeye sahip. Filmin yine incelediğimiz zaman ilk defa dünya premierini yaptığı yer ise, daha doğrusu festival ise altmış sekizinci Uluslararası Venedik Film Festivali. Venedik Film Festivali'nde ilk premierini yapıyor film ve dünya çapında ses getiren, özellikle bugünlerde fazlasıyla izlenen ya da fazlasıyla tercih edilen filmlerin başında geliyor.
Hello. I need you to get me the names of everyone who serviced this room. It's an emergency.
Salgın filmini, yani iki bin on bir yapımlı bu filmi genel olarak ele aldığımız zaman, teknik açıdan bir çözümlediğimiz zaman kadrajların ve çekimlerin daha hızlı olduğunu, ana sahneleme tekniğinin daha az ama üçlü çevrim tekniğinin, yani hızlı kamera hareketlerinin daha seri ve fazla kullanıldığını görüyoruz film içerisinde. Tabii burada öykü de çok önemli. Yani hızla etkisi altına alan bir virüs ve hızla insanların duyduğu bir panik havası var filmde. Tabii ki buna ayak uyduran çekim teknikleri ve kadraj, yani çekim açıları görüyoruz filmde. Bu anlamlara baktığımız zaman ben özellikle günümüzdeki bu sürece atıfta bulunan, aynı zamanda da bir çırpıda çok rahat bir şekilde izleyip diyeceğiniz, derin bir nefes alacağınız filmden bahsetmek istedim size. Filmi bitirdikten sonra zaten özellikle o ya-, orada yaşanan sürecin ne kadar seri bir şekilde gittiğini göreceksiniz. Yani film içerisinde yönetmenin sinematografisinin içinde hikayenin nasıl yedirildiğini ve nasıl akıp gittiğini göreceksiniz. Özellikle sanat sineması haricinde bu tarz bilim kurgu film severler için, aksiyon film severler için ya da film aksın ve ben heyecanla bu süreci takip edeyim diyen izleyicilerimiz için son derece doğru bir tercih. O zaman ben daha fazla konuşmadan sizleri filmle baş başa bırakıyorum. Başka bir bölümümüzde yeni bir film önerisiyle sizlerle birlikte olacağıma söz veriyorum. Şimdiden iyi seyirler, hoşça kalın.